Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle beraber YouTube kanalımıza video çekeceğiz. Başlayalım. Arkadaşlar stres şarkı yapımını çektim. Şarkı söyledim. Ya gider misin? Stres şarkıyı yaptım. Ondan sonra şarkı söyledik. Beraber şarkı söyledik. Başka ne yaptık? Eski kanalımda kelime türetmece yaptım. Başka oda vlogu yaptım.
Yemek biber.
Eski kanalımda oda vlogu yaptım.
Biber şey
İlk videom arkadaşlar biber, pul biber, tuzumu ne karıştırmıştım onu yemiştim. Salak bir şey yapmıştım. Şimdi ise arkadaşlar hep beraber yeni kanalımıza bir dakika kardeş challenge yapacağız. Kardeşimizi döveceğiz arkadaşlar. Gel lan buraya.
Ben.
Gel lan. Lan. Çekti kafana geçirdim ha.
Tamam gördüm.
Arkadaşlar bu benim kardeşim. Geri zekalı. Kapıyı kapat lan. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Ben bir dakika çıkarırım. Arkadaşlar bu benim kardeşimin aldığı stres şarkı. Ve stres şarkını öldürmüş.
Ya ben almadım lan. Ya evet arkadaşlar tabii abim almadı. Babam aldı. 30 TL taktik yaptırdı.
Arkadaşlar şöyle dönüyor.
Alo 3 TL.
Şöyle bir şey dönüyor.
Ama ses çıkıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an bu hızlı dönüyor ama burada yani yavaş gözüküyor. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar orada saatte hızlı dönüyor ama burada yavaş dönüyor arkadaşlar.
Evet. Gel biraz şuraya. Arkadaşlar ben kardeşimi dövemem. Ben kardeşimi dövemem.
Niye?
O yüzden bunu dövüyorum. Boks torbası. Arkadaşlar 15 liraya aldım bunu.
Ne olmuş? 20.
3 sene oldu. 3 senedir bir kere patlattım. Öldürdüm, bıçakladım. <laughs> Vur bakayım kardeşlik. Suratıma vurma döveriz.
<laughs>
Gel sıra sende, sen tut.
Vay kardeşim.
Bu tarafa doğru gel, kameraya gözük. Aynen arkadaşlar şimdi babanız yok. Bir kere boksa gitmişliğim var arkadaşlar.
Ya sen arkadaşlar ya. Arkadaşım
Arkadaşlar tekme yani. Şuna. Bu. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Hepinize
bir mesela.
iyi öğlenler. Miraç. Görüşürüz diyorum. Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bay bay.